Merhaba.
Merhaba.
EBS TV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Employer Brand Summit etkinliğimiz için bir aradayız.
Doğayla iç içe, doğanın kalbi Polonezköy'deyiz.
Bugün Take a Step Ahead and Lead the Change konseptimize dair işveren markası uygulamalarını öncü şirketlerden dinleyeceğiz ve onlardan ilham alacağız. Bizden ayrılmayın.
Yeniden herkese merhaba. EBS TV'ye tekrar hoş geldiniz. Şimdi sahnede PepsiCo Türkiye var. Kısaca seni tanıyabilir miyiz Sena?
Ben Sena Binici. PepsiCo'da 2 yıldır çalışıyorum. 2 yıldır hem işveren marka yönetimi hem de işe alım uzmanı olarak çalışıyorum diyebilirim.
Harika, çok teşekkürler. Markanız bir insan olsa kişilik özellikleri neler olurdu?
Aslında biz PepsiCo olarak sürekli değişime açık olduğumuz için ve sürekli gelişen bir şirket olduğumuz için bu konuda hem değişime hem tutkulu ve hem de sürekli değişen şeylere enerjik olduğumuzu söyleyebilirim. PepsiCo bu şekilde özetleyebilirim aslında.
Süper, çok teşekkürler. İşveren markası uygulamalarınızı geliştirirken odaklandığınız noktalar neler?
Biz insan odaklı çalışmaya özellikle önem veriyoruz. Çünkü insana ve tüm doğaya karşı bir sorumluluğumuz olduğu için önemli olan bizim için daha çok insanı ortaya koyarak ve insan insana destek vererek çalışıyoruz diyebilirim.
Aslında biraz doğa ve sürdürülebilirlikten bahsetmişken şu an tam da doğanın kalbinde Polonezköy'deyiz.
Evet.
Etkinliğimiz hakkında yorumların neler olur?
Aslında çok mutluyuz çünkü biz genel olarak uzaktan ve evden çalışıyoruz. Genel merkez ofisteki çalışanlarımız olarak söylüyorum bunu. Bu yüzden de doğada olmak bizi çok mutlu etti diyebilirim. Çok teşekkürler 3İK'ya.
Süper, çok teşekkürler. 3İK ekibine bir mesajın olur mu?
Bize her gün verdikleri destek için çok teşekkür edebiliriz. Hem İK uygulamalarında hem de Employer Brand uygulamalarında bize her zaman destek oluyorlar. Bu yüzden onlara minnettarız.
O zaman bir el sallayalım mı?
Sağlayalım.